Hırsız dur!
Ben de veziri Alaaddin Bey'in icabına bakayım o vakit.
Orhan'ı yıkana dek elimizden geleni ardımıza koymayacağız.
Uzatmaya gerek yok, söz bitmiştir.
Öyleyse gayrı vakit meydana inip pusat...
Flavius artık içindeki fırtınayla baş edemeyen bir karakter haline gelmiştir. Babasını ve kardeşini kaybetmiş, uğruna kan dökülen bir düzenin Orhan Bey'in iradesiyle şekillendiğini görmüştür. Bu tablo karşısında ne savaşacak gücü ne de tutunacak bir inancı kalmıştır. Onu Orhan Bey'e götüren şey intikam hırsından çok, çaresizliktir. Kalbi parçalanmış bir adamın son hamlesidir bu. Ancak bu yol, onu sandığından çok daha farklı bir gerçekle yüzleştirecektir. Tam da bu noktada dervişlerin sözleri devreye girer. Kılıçla değil, zikirle konuşan bu insanlar Flavius'un iç dünyasına dokunur. Bu sahne sadece bireysel bir dönüşümün başlangıcı değil, tarihsel bir gerçeğin de yansımasıdır. Türk İslam tarihine bakıldığında, birçok savaşçının ve beyoğlunun gönül yoluyla hakikati bulduğu görülür. Tekke ve dergahlar, sadece ibadet mekanı değil, devletin ruhunu besleyen merkezlerdir. Flavius'un kırılan kalbine merhem olacak olan da işte bu irfan geleneğidir. Burada Orhan Bey'in duruşu ayrıca dikkat çekicidir. Sabır, tevekkül ve sarsılmaz bir inançla hareket eden bir lider profili izlenir. Tarihte Orhan Gazi'nin en belirgin özelliklerinden biri, aceleci olmaması ve olayları zamana bırakabilmesidir. Gücünü sadece ordusundan değil, adalet anlayışından ve Allah'a olan güveninden almıştır. Bu yönüyle dizide çizilen Orhan Bey portresi, tarihsel gerçeklikle güçlü bir bağ kurmaktadır. Flavius'un taşıdığı hançerin sırrı da bu sürecin önemli bir parçasıdır. Bu hançer sadece bir silah değil, bir kimliğin sembolüdür. Gerçeğin ortaya çıkmasıyla Flavius'un Tatar Türk'ü olduğu anlaşılacaktır. Tarihte Moğol ve Tatar unsurlarının Anadolu'ya gelişi, birçok kimlik karmaşasını da beraberinde getirmiştir. Ancak zamanla bu unsurlar İslam'la bütünleşmiş ve Osmanlı'nın askeri ve siyasi gücüne katkı sağlamıştır. Bu açıdan Flavius'un kökeni, hikayeye son derece sahici bir tarihsel derinlik kazandırmaktadır. İslam'la tanışmasıyla birlikte Flavius'un iç dünyasında yeni bir kapı açılır. Atalarının yoluna dönüş, sadece bir inanç değişimi değil, bir aidiyetin yeniden keşfidir. Bu noktada Orhan Bey'in kim olduğu daha net anlaşılır. O artık sadece bir düşman değil, bu toprakların doğal lideridir. Flavius'un zihnindeki intikam duygusu yerini sadakate bırakır. Kardeşinin ölümünü unutmaz ama bu acıyı daha büyük bir davanın parçası haline getirir. Ve sonunda sahne tamamen değişir. Dün karşı karşıya gelen iki isim, bugün omuz omuza savaşan iki